Yunanistan'da yas yerini öfkeye bıraktı. Ayasofya'da akşam namazı kılınırken Atina ve Selanik sokaktaydı. Sloganlarındaki nefret eylemlerine de yansıdı. Göstericiler ay yıldızlı bayrağımıza el uzattı.
Bayrakları yarıya indirdiler. Günü yas çanlarıyla geçirip kiliselerde matem ayinlerine katıldılar. Hava karardığındaysa sokağa döküldüler. Nefret kusup Türk bayrağına el uzattılar. Ayasofya'dan İstanbul semalarına 86 yıl sonra ezan sesleri yükseldi. Yunanistan o günü kendi tarihine kara bir gün olarak not düştü. Atina, Selanik, Patrias ve birçok adreste havaya matem hakimdi. Havanın kararmasıyla o noktalarda kalabalıklar sokaktaydı. Yaşadıkları hazımsızlık önce sloganlarına yansıdı. Ardından eylemlerine. Provokatörler sahneye çıktı. Hedeflerinde ay yıldızlı bayrak vardı. Albayrağımızı ateşe veren alçaklara Türkiye'den tepki yağdı.